Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Big Bass Splash'tayız. Navider Texas Hasan'dayız. Oltaları kaptık geldik. Her zamanki gibi büyük balıkları tutmaya, güzel bir ödeme almaya. Haydi bakalım rastgele oltalarımızdan ses gele balıkçı Hasan. Şöyle bir güzel ara ödemeyle başladık. Ah, bir olta bir tane daha olsa 5 desek müthiş bir ara ödemeyle başlayacaktık. Olsun. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler deyiz. Geldik bakalım Balıkçı Hasan'dayız. Abi Bonanza'ya aklımız gidiyor. Hadi bakalım çok fazla bekletmeden 75'in betinden aldı bizi spin'e. Bir de şöyle güzel bonuslar arkası. Bir de güzel ödeme alır mıyız? Bir bonus da gönderdi. Haydi bakalım Hasan. Bir scatter da ucunda kalmış. Şöyle ilk spinde güzel bir ödeme alır mıyız? Kafadan atma. Kafadan atma be Hasan. Güzel bir ödeme ama kafadan atması iyi değil dostlar. 4275. Umarım gerisini boş yapmaz. Şöyle ardı ardına Hasanlarını sırala o zaman. Madem kafadan attın altın balık da kaçtı. Bazen kafadan atınca gerisini boş yapabiliyor. Yok muydu bir oltan? Bir müdahale edeceğim. Bir müdahale yine yok. 4'te 3. Hadi bakalım ikinci Hasan bazukasıyla geldi. Patlat bakalım şöyle güzel yerleri. Bir güzel ödeme de buradan. Umarım kalan spinlerde iki Hasan daha yakalar. Çarpı 2'ye de gideriz. Şöyle dediğim gibi ilk spinde güzel bir ödeme alır. Kasamızı katlar çeker gideriz. 3600. Toplamda ne verdi? Harikasın. 5500. Çek bakalım. Ver double Hasan'la çarpı 2'ye de götür bizi. Bir müdahale yok. Son spin 2 Hasan ya da güzel bir ödeme atar mı? Maalesef bir bile atmadı. Dediğim gibi dostlar kafadan atınca maalesef çarpı 2 zor geliyor. Burası nazarlığımız olsun. Şöyle 10.000'e yakın güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Kasamız 10 artıda. Hadi bakalım, umarım çok fazla bekletmeden yine güzel bir ara ödeme arkası tekrar spin alır bize. Dostlarım sizlerden ricam hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar videolarımıza like atarsanız sevinir mutlu oluruz. Şöyle hızlı bir spin girişi yapalım tekrar. Şöyle hemen betimizi 87,5 yaptık. Girer miyiz? 2'yi gösterdi, 3'ü atmadı. Kafan karışmasın Hasan. Hadi bakalım. Çok çevirme. Hadi bakalım. Betimizi bir tık daha yükselttik. Bakalım şu güzel betten tekrar spin heyecanı yaşatacak mı Hasan?
Haydi bakalım Hasan, yine 2'yi gördük. Yapma lan Hasan. Adam gibi 3 balık direkt atar mısın? Umarım daha fazla boş yapmazsın. Karımızı eritmezsin. Hadi bakalım bu kez oldu. 112'nin betinden bir kez daha girdik. Şöyle hemen spin sonrası bir kez daha alsaydın ya Hasan. 10K artıdaydı kasamız. Maalesef bonus da vermedi, gönderdi. Hasan bugün zorluyor bizi. Spin'i alıp ilk spinde Hasan atıyor ya da bonussuz gönderdi ikinci spin'e alışında. Bakalım güzel bir ödeme verecek mi artık? Haydi bakalım Hasan. Yeter ki canın istesin. Bir müdahale ettik yanlışlıkla. Kendin gel bakalım. 6'da 4. İlk Hasan geldi. Hadi bakalım Hasan, gerisini boş yapma. Şöyle ardı ardına Hasanlarını sırala bakalım. Bilerek müdahale yine yok. 2 spin kaldı. Çarpı 2'ye götürmeyeceksin, anladık. Bari güzel bir ödemeyle daha gel. Son spin. Abi harika bir ödeme kaçtı. Buradan da istediğimizi alamadık arkadaşlar. Hadi bakalım sabırla tekrar çevirmeye devam. Ne dedik? Balık işi, şans işi, kısmet işi. Sabırla çevirip Balıkçı Hasan'dan kısmetimizi koparmaya geldik. Bakalım bir kez daha aynı betten spin'e alacak mı? Çevir bir kez daha. Yapma Hasan, yine 2'de bıraktı yine. Şöyle 125 yaptık betimizi. Bir de şu güzel betten girelim. Hadi be Hasan, bu kez olsun. Ver bir balık daha. Maalesef.
Bakalım bu kez gelecek mi? Hadi bakalım, 125'in betinden de aldı. Dostlar başladığımız yerde başladığımız kasadayız ki karımızı erittikten sonra 3 balıkla tekrar spin aldı bize. Umarım bu kez beklediğimiz istediğimiz güzel ödemeler gelir. Artı 2 free spin'le başladı. Lan birkaç bonus daha versene şöyle daha fazla balıkçı Hasan level 2. Haydi bakalım Hasan. 12 free spin'le daldık bakalım oyuna. Umarım buradan artık beklediğimiz istediğimiz ödemeler gelir. Kafadan gelme. Abi 6250 balık kaçtı. Olsun. Şimdi döktürmen lazım. Yapma Hasan yapma. Bazukaların dinamitleri nerede? Hadi bakalım. İlk spini, ilk Hasan'ı boşalttı. İkinci Hasan şöyle 1875. 2 Hasan çarpı 2. Üçüncü Hasan da geldi. Cimrilik yapma Hasan. 125'in betinden girmişiz. 250 TL'lik ödemeler bırak artık. Ya da çarpı 2 gel de nasıl gelirsen gel. İlla ki güzel bir yerde güzel bir ödemeyle Hasan bizi bekliyordur. 4'te 1. Bir müdahale yakaladık. Yine 250 TL ile harika ödemeler kaçtıktan sonra müdahale sonrası zorla getirttik bir Hasan daha. Hadi bakalım şöyle çarpı 2'ye yatırım yapalım. Güzel ödemelerle gelir misin Hasan? Son spin. Ah be Hasan ah. Sadece 4 Hasan. Bakalım ikinci turda güzel ödemeleri yakalayacağız mı? Yine kafadan gelme. Yine güzel bir ödeme kaçtı kafadan. Olsun. Ah altın balıklara bakar mısın altın balıklara? Şu altın balığı ne zaman vereceksin Hasan? Kaç kez ekranımızda gördük maalesef. Resmini atmayınca ödemesini alamadık, bakar mısın? Şu ekranlara atmıyor. 250 TL'lere 600 TL'lere atıyor. Yine güzel bir ödeme kaçtı. 6'da 3. Yapma lan Hasan artık şu cimriliğini yapma. Bakar mısın altın balıklara süzüle süzüle gidiyor. 4'te 2. Abi resmini attığı yere bakar mısın? 625 TL'lik ödemeler var. Başka da büyük. Başka da ödeme vermiyor. Hadi bakalım mükemmelsin, hadi bakalım. Çarpı 3. Daha istediğimiz beklediğimiz ödemeleri alamadık. Çarpı 3'e geldik. Daha senden beklediğimiz hareketler bunlar değil. Çarpı 3'e de yatırım yapalım. Mükemmelsin işte böyle. Çarpı 10 geliyor mu? Çarpı 10 geliyor mu? 1500 TL de buradan. Bir de arabalardan. Toplamda ne verdi? 2300. Harikasın. Ver biraz bir iki Hasan daha. Ah kaçtı kaçtı. Son spin. Ah lan. Neler kaçıyor abi, neler kaçıyor. 3 Hasan çarpı 10. Umarım bu kez istediğimiz beklediğimiz ödemeler gelir. Haydi aslan parçası.
Abi bırak artık lan şu 625 TL'lere. Neredeyse çarpı 10'a gideceğiz abi. Bakar mısın hatta ödemeye? Ah işte şuraya atacaksın şuraya. Nereden baksanız 15.000'e yakın ödeme vardı. Götür çarpı 10'a. Çarpı 10'a götür. Nasıl geliyorsan gel. 5'te 2. Haydi lan Hasan. Gerisini boş yapma aslan parçası. İndir şu double Hasanlarını, çarpı 10'a gidelim. İnanılmaz bir şey. Yapma Hasan yapma. Ver double Hasan. Son spin. Ki Hasan ya da güzel bir ödeme daha yok mu? Maalesef. 12.700. 12.700 dostlar. Yani şu anda başladığımız yerde 12.000'lik güzel bir ödeme dostlar. Kâr cebe yakışır dedik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.